Onlar da doğalgaz alıyorlar. Onların depolarında ne kadar doğalgaz var? Onların depolarında %76. Ve bu açıklamayı yaptığım tarihten sonra depolardaki gaz sürekli azaldı. Bunu da kamuoyuyla paylaştım. Dedim ki Ocak 2018'de depolarda %73 oranda depolarda gaz vardı. Doluluk oranı %73. Ocak 2019'da %72, Ocak 2020'de %60, Ekim 2021'de az önce söyledim %54, Ocak 22'de %32. Bu rakamları açıkladıktan sonra Enerji Piyasaları Anonim Şirketi bu rakamları açıklayan yani EPİAŞ internet sitesinden bütün rakamları kaldırdı. Şu devlet yönetimine bakın Allah aşkına ya. Millet gerçekleri öğrenmesin diye. Hangi akıl, hangi mantık? Gerçekten yönetemiyorlar. Gerçekten yönetmekten acizler. Gerçekten 3 adım sonrasını bilmiyorlar. Bıraktım 3 adım sonrası, yarın sabah ne olacağını bilmiyorlar. Böyle bir devlet yönetimini hiç görmedim. Sanayici ne diyor? İlk kez bu kadar kapsamlı bir kesintiyle karşılaşıyoruz, şoktayız diyor. Şoktasınız, doğru. Ben de biliyorum. Ekim ayında uyardım, Ağustos'tan beri uyarıyorum. Bakın kara kış geliyor beyler, önlem alın diye. Ham madde fiyatlarındaki artış, döviz kurları, enerji zamları derken kesintiler geldi. Sanayici olarak darbe üstüne darbe yiyoruz. Yersiniz. Yönetemiyorlar. Yönetme güçleri yok. Yönetme kapasiteleri yok. Yönetme öngörüleri yok. Yönetme akılları yok. Akılları. Akılları yok. 80 dağıtım şirketi var. Onlar OSB'lere nasıl ceza kesecek? Bu cezalar OSB yönetimleri tarafından nasıl tesislere bildirilecek? Bu da başka bir sorun. Yabancı ortağım huzursuz oluyor. Yabancı yatırımcı nasıl gelecek diyor. 3 günlük elektrik kesintisinin OSB'lerde yarattığı kaybın 5 milyar dolar civarında olduğu söyleniyor. Söyleniyor diyorum. Ama buradan Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne açık ve net çağrı yapıyoruz. Elektrik kesintilerinin OSB'lerde yarattığı maliyetin tutarı nedir? Bunu görmek istiyoruz. Bilmek istiyoruz. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bütün OSB yöneticileriyle konuşmalı, rakamları almalı ve kamuoyuyla paylaşmalı. Saydam devlet bunu gerektirir. Doğru yönetim bunu gerektirir. Ahlaklı yönetim bunu gerektirir. Bizim doğruları bilmeye hakkımız vardır. Zamanında uyardık beyler, dikkat edin diye. Umursamadılar. Çünkü devleti yönetemiyorlar.
Tabii bir taraftan bunlar, öbür taraftan insafsız zamlar devam ediyor. Sanayide kullanılan doğalgaza %435 zam arkadaşlar ya bir yılda. %435 zam. Elektrik üretiminde kullanılan doğalgaza %290 zam. Sanayide kullanılan elektriğe %200 zam. Nereye kadar gidecek bu? Ve nasıl olacak bu? Sonra elektrik zamları olunca da dediler ki 150 kilowatt saate kadar %52 zam yapacağız. Aşarsa %127 zam yapacağız. Yine akıl verdim onlara. Yine 4 Ocak'ta bu grup toplantısında, bir grup toplantısında şunu söyledim. 4 kişilik bir ailenin tükettiği elektrik 230 kilowatt saattir dedim. Buna göre önlemi alın. Zam yapacaksanız buna göre yapın. Yapmadılar, dinlemediler. Dün kalkmış açıklama yapıyorlar. Benim dediğim noktaya geldiler. Demek ki devleti yönetemiyorlar. Demek ki biz biliyoruz. Demek ki biz devletin nasıl yönetilmesi gerektiğini biliyoruz. Demek ki biz toplumu da çok iyi biliyoruz. 4 kişilik bir ailenin tükettiği elektriği de biz çok iyi biliyoruz. Sarayda oturan elektrik faturası ödemiyor ki. Sarayda oturan elektrik faturası mı var? Doğalgaz faturası mı var? Kahvaltı faturası mı var? Mutfak masrafı mı var? Hiçbir masrafı yok. Sanıyor ki herkes kendisi gibi. Yap zammı, nasıl olsa kimse ödemeyecek. Perişan ettiler milleti. Bunun bilinmesini isterim. Tabii şu gerçek de var. Bunu da bütün AK Parti'ye geçmişte oy veren kardeşlerim bilmesini isterim. Hep derlerdi ki efendim dolar yükseldiği için biz bu zamları yapıyoruz. Ve sizleri avuturlardı. Dolar 18 oldu, bütün zamlar çıktı şaha. Dolar düştü 13'e. Hiçbir şeyin fiyatı düşmedi. Akaryakıt dahil olmak üzere. Şu anda her akaryakıt istasyonu bir vergi dairesi gibi. Para kesiyor oradan. Para kesiyorlar. Demek ki milleti kandırıyorlar. Demek ki geçmişte AK Parti'ye ve MHP'ye oy veren kardeşlerim sizi kandırıyorlar. Sizi kandırıyorlarsa sandıkta bunlara ders vermek de sizin göreviniz değerli arkadaşlar. Bunu da ifade etmek isterim. Asgari ücrete neyse bizim büyük baskılarımız sonucu asgari ücreti işte 4253 lira yaptılar net miktar olarak. Bizim belediyelerde bu 4500 liradır. Onu da ifade edeyim. Türk İş'in açlık sınırı, Ocak ayı açlık sınırı 4249 lira. Para eline geçmeden açlık sınırının altında kalacak bir asgari ücretli.
Zamların yarattığı tablo budur. Ve bu tabloyu herkesin bilmesini isterim. Eğer gecenin karanlığında 21. yüzyılın Türkiye'sinde insanlar ucuz ekmek kuyruğuna giriyorsa, 21. yüzyılın Türkiye'sinde eksi 2 derecede 3 derecede yağ kuyruğuna giriyorsa insanlar, ucuz yağ alacağım diye yağ kuyruğuna giriyorsa, bunun sorumlusu saray şürekasıdır. Erdoğan ve ailesidir. Bunu açık ve net herkesin bilmesini isterim. Böyle üstü kapalı bir şeyler de söylemiyoruz. Gayet açık, gayet net söylüyoruz. Bunlar bu devleti yönetemezler. Ama ben yine ülkemi sevdiğim için, insanlarımız daha fazla mağdur olmasın, gelecekte de aynı tablolarla karşılaşmayalım diye yine bir öneri yapmak isterim. Devam eden yeraltı depoları ve geri üretim tesislerinin yatırımlarının süratle bitirilmesi lazım. Kaynak yeteri kadar süratle kaynak ayrılması lazım. Aynı tabloyla bir daha Türkiye karşılaşmasın diye. Konya, Karaman, Mersin arasında bağlantı hattının tesis edilerek bölgesel iletim hatlarının güçlendirilmesi lazım. 3. İran'dan kaynaklı sorunların yaşanmaması için doğu bölgelerini besleyecek iletim ve dengeleme altyapısı gecikmeden tesis edilmelidir. İran bunu istiyor. İran'dan doğalgaz sadece bir gün kesildi. Sadece bir gün. Sorunu İran'a atmaya çalıştılar, İran açıklama yaptı. Ya dış politikada yalan olur mu ya Allah aşkına? Yalan söylüyorsun, İran seni yalanlıyor ve sesin kesiliyor orada. Azerbaycan ile kesinlikle görüşmelere gidilmeli. Türkiye'nin mağdur olduğu bir transit tarife fiyatı var. Bunun düşürülmesi lazım. Doğrudan çıkış verilmesi lazım. 2022-2023'te Türkiye'ye vereceği gaz miktarını Azerbaycan'ın artırması ve özellikle 2024 sonrasında da Bakü, Tiflis, Erzurum boru hattından doğal gaz tedarikinin garanti edilmesi sağlanmalıdır. Bu önerilerimizi de yapıyoruz. Değerli arkadaşlarım, yönetemiyorlar diyorum. Niye yönetemiyorlar? Çünkü istikrar yok. Yönetimde istikrar yok. Erdoğan yönetemediğini görüyor. Faturayı bakanlara çıkarıyor. Faturayı bürokratlara çıkarıyor. Hazine Bakanı değiştirelim. E sen talimatı verdin kardeşim. Sen talimatı verdin, o da uyguladı zaten. Senin söylediğinin üstüne bir şey mi söyledi? Hayır. Yeri geldi içine attı, dedi ki lanet olsun. Yapıyorlar, ben bari sesimi çıkarmayayım dedi.
3,5 yılda 3 tane Hazine ve Maliye Bakanı değişti. 4 tane Merkez Bankası Başkanı değişti. Merkez Bankası'nın hiçbir işlevi yok artık. Fiyat istikrarını sağlayacak kurum olmaktan çıktı zaten. Merkez Bankası'nın tek işlevi kaldı, matbaada Türk lirası basmak. Başka bir işlevi yok. Fiyat istikrarını sağlayan bir kurum değil. Yöneticileri iyi paralar alıyorlar. Saraydan gelen talimatın gereğini yapıyorlar. Faizi indirin dedikleri zaman indiriyorlar. Hiçbir şekilde Merkez Bankası yöneticilerinin akıllarını çalıştırma zorunluluğu yok. Zaten çalıştırırlarsa görevden alınıyorlar. Böyle bir tablo. Matbaadan para basacaklar, mesele bitmiş olacak. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK. 5 kişi gitti geldi. Sanki bunların tamamı geçici işçi. Ya kardeşim bunların hepsi görev yapıyor ya. TÜİK Başkanı biz gittiğimizde içeri almamıştı. Kapıya anahtarı koymuşlardı. Görevde kaldı, sırtı sıvazlandı ama bir şey söyledi sonradan da. Ne hikmetse. Kul hakkı yemem dedi. Vay sen misin kul hakkı yemeyen? O zaman seni görevden alıyorum dedi ve aldı. Kul hakkı yiyen, kul hakkı yemeyene tahammül edemez. Bu işin gerçeği budur. Tahammül edemez. Ben haram yiyorsam, benim altımda çalışıyorsan sen de haram yiyeceksin kardeşim. Ben rüşvet alıyorsam sen de rüşvet alacaksın. Ben yolsuzluk yapıyorsam sen de yolsuzluk yapacaksın. Beraber kirleneceğiz diyor. O nedenle tahammül edemedi ve aldı. Değerli arkadaşlarım, şimdi bir stratejiden de söz edeyim. AK Parti ve şürekasının, AK Parti demeyeyim de çok özür dilerim AK Partili kardeşlerimden, oy veren kardeşlerimden. Saray ve şürekası, Erdoğan ve ailesi ve onun çevresindeki insanlar, beşli çeteler, dolarla beslenenler, havuz medyasından beslenenler, köşeyi dönenler, bunlardan söz edeceğim. Bunlar önce dediler ki efendim biz sistemi değiştirelim. AK Parti, MHP ömür boyu biz bu işi götürürüz. Nasıl olsa muhalefettekiler asla bir araya gelemezler. Bunlar beş benzemez. Bunların bir araya gelmeleri mümkün değil. Biz artık bundan sonra dilediğimiz gibi memleketi yönetiriz. Dilediğimiz gibi vurgun yaparız. Dilediğimiz gibi soygun yaparız. Kimse de bize bir şey soramaz. Meclis, zaten meclise bizim emrimize girer. Yargı, yargı da bizim emrimize girer. Böyle düşündüler. Fakat Biz muhalefet partileri olarak bir araya geldik. Birinci ezberlerini bozduk. Bir araya geldik. Ne için? Demokrasi için bir araya geldik. İnsan hakları için bir araya geldik. Devletin saydamlaşması için bir araya geldik. Parlamentonun güçlü olması için bir araya geldik. Devletin bir kişiye teslim edilemeyeceğini bildiğimiz için bir araya geldik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını korumak için bir araya geldik. Ve bir araya geldik. Birinci ezberleri bozuldu. Sonra ikinci ezber, daha sonra ikinci propaganda başladı. Efendim bunlar bir araya geldiler ama bunlar kazanamazlar. Bakmayın, bir araya geldiler. Ne olacak işte? Geldiler, bir süre sonra da göreceksiniz bunlar kazanamazlar. Genel seçimlerde ve yerel seçimlerde kazandığımızı gördüler. İkinci ezberleri de bozuldu. Evet kazandık. Evet onların bütün hayallerini yıktık. Ama gençlere hayal kurma fırsatı tanıdık ve tanıyacağız. Gençler hayalleriyle yaşayacaklar. Onlar hayal kuramıyorlar şimdi. Panik içindeler. Eyvah geldiler ve kazandılar. O nedenle hazmedemiyorlar. O nedenle baskıyı artırıyorlar. Şimdi üçüncüye başladılar. Efendim bunlar kazanacaklar ama memleketi yönetemezler. Şimdi bunun propagandasını yapıyorlar. Vallahi de billahi de memleketi, bu güzel ülkeyi sizin takımınızdan çok daha güzel, çok daha adaletli ve namusuyla yöneteceğiz. Namusuyla. Milletimin şahit olmasını istiyorum. Memleketi bunlardan çok daha güzel yöneteceğiz. Akılla yöneteceğiz. Bilgiyle yöneteceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. O nedenle söylüyorum. Geliyor, gelmekte olan. Bunun için korkuyorlar. Teşekkür ederim değerli arkadaşlarım.
Yönetemeyenler yolun sonunda, yönetebilecekler işin başına geldi. Hayırlı olsun efendim.
Son olarak bütün il ve ilçe başkanlarına söylüyorum. Bu pankartı afiş haline getirip bütün il ve ilçe başkanlıklarına asacaklar.
Birleşimi.